Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz desenlerimizi yapmıştık namlularımıza ve kurusun diye bırakmıştık. Arkası her iki yüzü de aynı desenlerle yapıldı. Kurudu. Şimdi artık asite indirmeye başlayacağım bunları. Şöyle bakıyorum, namlumuzun içini kaplayacak kadar yüzde yirmi beş nitrik asit, yüzde yetmiş beş su çözeltisine namlumuzu daldırdım. Asit indirme denilen, yani asitin içine namlumuzu indirdim. Şu iki tane uzun olanı önce indirmek istiyorum. Bakın kararmaya başladı zaten. Kararan yerler boşta olan yerler. Boyalı olan yerler herhangi bir asit teması olmadığı için herhangi bir reaksiyona girmiyor. Ve boyalı olan yerler kabarık kalacak. Diğer yerler asitle temas ettiği için eriyecek. Şu küçük olan namluyu da yetmedi asitim. Bu arada bunlar reaksiyona devam ediyor. Kararmaya başladılar gördüğünüz gibi. Şöyle size yakından göstereyim. Erimeye başladı. Ama henüz tam istediğim ölçüde değil. Bunlar devam etsin.
Şu küçük olan namluyu da kapatacak kadar küçük kabımıza asit koydum. O da burada reaksiyona başlasın. Bunlar aşınmaya başladı. Erimeye başladı metal. Şu uzun olanı da bırakıyorum şimdi içine. Bu bayağı iyi bir şekilde aşınmış. Küçük olan namlumuz da başlamış reaksiyona girmeye. O da kararmaya başlamış. Bu da başlamış. Biraz daha dursun. Bunun yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunu çıkarıp suyun içine bırakıyorum. Suyun içinde biraz yüzeyini yıkıyorum. Temizliyorum. Evet. Temizledim. Ve sudan da arındırıyorum. Ve bunu beklemeye alıyorum. Bu hazır. Şimdi bu diğerine bakayım. Diğeri de istediğim şekli buldu gibi. Onu da suyla yüzeyini temizliyorum.
Onu da kuruluyorum. Onu da beklemeye alıyorum. Şu miniğin durumu nedir? Evet, minik biraz daha durması gerekiyor. Bu da biraz daha durması gerekiyor. Reaksiyonu şöyle görün. Bunun da tamam olduğunu düşünüyorum. Onu da yine suyla temizliyorum. Sünger yardımıyla ve kuruluyorum. O da tamam. Bu da tamam. Bunu da yine temizliyorum ve kuruluyorum. Şimdi asitleri uzaklaştırayım biraz kendimden. Onlar biraz soğusunlar çünkü ısındılar.
Şimdi bunların suyunu güzelce temizledikten sonra üzerindeki boyayı, ojeyi temizleyeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.